Kale bekçisi çok soğukkanlı.
Çok çok uzak mesafe. Shevchenko. Bir füze yolladı. Pas doğru yere. Defans gerçekten büyük bir mücadele sergiliyor ve topun geçmesine bir kez daha izin vermediler. Pas doğru yere. Savunma canla başla mücadele ediyor. Kale önünü iyi savundular. Defansı iyi atlattı. Son bir hamle kaleciden ve yumrukladı topu. Şahane bir hareketti. Objektiflere poz veriyor ve büyük bir tehlike önledi. Pas doğru yere. Atak sonuçsuz. Uzun bir taç gelirse ceza alanında tehlike yaratır. İçeri baktı. Savunmanın müdahalesi ve tehlikeli bir yerden taç atılacak. Defans soğukkanlı bir şekilde tehlikeye izin vermiyor. Karşılaşmanın otuzuncu dakikasına girmek üzereyiz. Defansı iyi atlattı. Pozisyonunu bozdular.
Pası aldı ve diğer kanattan atak başlıyor. Savunma canla başla mücadele ediyor. Kale önünü iyi savundular. Aman aman, çok sert hareket. Hakem oyunu durdurdu ve serbest vuruş. Ve arkasından sarı kartı da gösteriyor hakem. Evet, oldukça tehlikeli bir yer. Uzaklardan vuruş son derece kötü ve fırsatı değerlendiremedi. Sert bir şut çıktı. Kaleyi bulsa kalecinin yapacağı pek bir şey yok gibiydi sanki. Ve savunma girdi araya. Beraberlik devam ederken ilk yarıda son beş dakikalık zamanın kaldığını görüyoruz. Uzatma süresi olur mu? Birazdan göreceğiz. Sıfır ayında orta yapabilir. Kaleci takıma rahat bir nefes aldırdı. Kolay pozisyonda aldı topu. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve minimum bir dakikalık bir duraklama zamanı oynanacak. Pas doğru yere. Şut ve kalecinin hamlesi ve aldı topu. Önceden sezdi tehlikeyi ve çok doğru bir hareketle tehlikeye izin vermiyor. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. sıfır sıfır beraberlik devam ediyor. İkinci yarı başladı değerli izleyiciler. İlk yarının heyecanı umarız kaldığı yerden devam eder ikinci yarıda da. Seyir zevki yüksek bir maç izleriz hep birlikte inşallah.
Evet, bu arada sahada müthiş bir atmosfer var. Tezahüratlardan sesimizi duymakta zorluk çekiyoruz açıkçası. Bu arada PES altı Online Lig heyecanını yaşamak için w w w nokta pesbox nokta com, alternatif olarak ise w w w nokta pesonline nokta org adresini ziyaret edebilirsiniz. Her iki takıma da başarılar. Voley çaktı. Vuruş güzel ama kaleyi bulmuyor. Gol oluyor. Top ağlara gidiyor, gol. Mükemmel bir gol izledik. Bu golün önünde düğmeler iliklenir. Saygıda durulur. Müthiş bir gol. Shevchenko. Oldukça rahat sürüyor topu. Baskı sonuç verdi. Şimdi köşe gönderime yakın mesafeden taç atışı yapılacak. Pas doğru yere. Shevchenko. Kale önü karıştı. Kaleci kalesinde çok dikkatli, tecrübeli ve soğukkanlılığıyla takımına güven veriyor. Kanatta önü boş. Savunma tam zamanında müdahale etti. Başarılı.
Defansın akıllıca müdahalesi ve topu aldılar. Karşılaşmanın son on beş dakikasına yaklaşıyoruz. Defansı iyi atlattı. Pas doğru yere. Attı şutu, gol! Top ağlara gidiyor, gol! Usta işi bir gol usta. Harika bir şut, top ağlarla sevişiyor. Santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor iki sıfır oldu bu gol sonrasında. Atılan bu iki gol rakibin planlarını iyice alt üst ediyor. Golcülere karşı nasıl bir önlem alacak teknik direktör, bekleyip göreceğiz. Çok önemli bir yerden serbest vuruş kullanılacak. Ceza sahasında kritik müdahale defanstan soğukkanlı bir şekilde uzaklaştırıyorlar. Atak savunmanın potasında eriyip gidiyor. Çok iyi alan savunma yaptılar ve tehlikeyi önlüyorlar. Pas doğru yere. Uzaklardan şut kalecide kaldı. Çok dikkatli kalesinde ve hata yapmıyor. Pas doğru yere. Kale vuruşu yapılacak. Savunma tam zamanında müdahale etti. Dördüncü hakeme bakıyorum ve evet, iki dakikalık duraklama oynanacak. İki dakika eklendi. Pas doğru yere.
Rakibin atağını kestiler ve şimdi taç kullanılacak. Uzaktan. Finale kadar çok iyi geldiler. Kupayı kaldırmaya çok ama çok yaklaşmışlardı ancak buraya bu statta son buluyor maalesef. Olsun. Finale kadar gelmek de büyük bir başarıdır. Böyle bir statta, böylesine bir seyirci önünde final oynamak her takıma nasip olmaz. Yürekten alkışlıyor, tebrik ediyoruz.